Surge alıyorum. Surge alıyorum. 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 Aldım. Yes, çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Meg seçeceğim. Değiştirebiliyor muyum? Ha. Meg. Tavsiyelerinizi yoruma yazın. Meg mi, Crow mu, Chester mi diye. Ve arkadaşlar o büyük an ben Surge'un Brawl Pass'ini almıştım bu arada. Bakın. Ama Brawl Pass kutusunu almamıştım. Ama bu da iyi bence. Yani. Görüşürüz arkadaşlar. Aa, bu kostüm satılıyor mu? İyi, ben bunu da alırım, param biriksin. Sizi seviyorum, görüşürüz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu arada şu üç karakterden birisini yorumlara yazın. Hangisini seçmem için. Tavsiyeyi size bırakıyorum. Görüşürüz.